Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Ayşegül.
Ayşegül'cüm mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Ayşegül.
Ayşegül'cüm doğum günün kutlu olsun. Bay bay.
Ayşegül, ben seni çok seviyorum. Güzel gülüşlü arkadaşım. İyi ki doğdun. Her şey gönlünce olsun. Elif bana 10 saniye konuş dedi. Koca videoda 10 saniye. Seni anlatmaya yeter mi? Çok ayıp etti. Pastayı bensiz yiyeceksiniz. Sen hariç hepsinin boğazında kalsın. Az yiyin.
Ayşegül'cüm doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Elif sağ olsun şu an montaj yapacağı için, cumartesiyi beklemediği için gördüğün gibi İdeltepe Madol'un tuvaletinde WC'sinde çekiyorum. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun canım.
İyi ki doğdun Ayşegül abla. İyi ki doğdun Ayşegül abla. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> Kafayı... Evet, yolda olduğumuz için biz bu kadar video çekebildik. İnşallah nice mutlu seneler olsun Ayşegül ablacığım. Görüşürüz. Bay bay.
Michael Jackson ne demiş Ayşegül? Heal the world.
Aslında seni onunla tanıştırmak istiyorum, biliyor musun?
Bir baktım geriye, zaten 12 yılı beraber geçmiş.
Ne diyeceğim be? Ben seninle inanılmaz eğleniyorum bu arada yani. <laughs>
Ya cumartesi cumartesi bir planımız var diye tutturdular. Hani hiç bana göre değil öyle X-Large gibi gay club'lar. Lezbiyenler de var yani, dört kız oraya gittiğimiz zaman bilemiyorum nasıl biter o gece.
Onu nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Ya cumartesi günü bizim bir arkadaşın doğum günü partisi var. Ben seninle beraber gitmek istiyorum. Gerçi aslında seni de onunla tanıştırmak istiyorum da. Onun sana nasıl <laughs> davranacağı konusunda biraz şüphelerim var.
Mesaj istediler. Sosyal mesaj vermeyi bırakın dedim. Hani yaş olmuş 27, doğum günü kutlamanın da bence bir alemi yok artık. Hani 18'e girmiyoruz.
Şimdi bir mesaj vermemiz gerekiyor. Ben seninle vermek istiyorum. <laughs> Ayşegül buna çok sevinecek eminim. O zaman mesajımızı verelim. Doğum günün kutlu olsun tatlım. <laughs> Teşekkürler benim. <laughs>
Yeni yaşının sana mutluluk, sağlık, başarı, aşk ve kariyer getirmesini diliyorum.
Ama Mübin, bu kız çok büyüdü değil mi? Biraz yaşlandı bence. Kaç yaşına geldi ayol?
Olmuşsun 28, 30'a şurada bir şey kalmamış. Bilemiyorum, endişelenmenin vaktidir bence.
Kayıtta mısın?
<laughs> Önce ben başlamıştım ama.
İmam ayıp ettin.
Şey de yapabiliriz. Selahattin abi. <laughs> Selahattin abi. Ay, gözlük kırıyordum az daha. Selahattin abi.
Gelin mi?
Ayşe, Ayşe bak şu işe. Ayşe, Ayşe dur de bu gidişe. Ayşe, Ayşe bak şu işe. Ayşe, Ayşe dur de bu gidişe. Sana beni çekiştirmişler. Seni sevmiyor o demişler Ayşe, dedikodular etmişler. Vallahi yalan, billahi yalan. Seviyorum seni, seni, inanma Ayşe. Kır şu inadını canım Ayşe.
İnadını kır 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 Ayşe.
Gel barışalım gülüm Ayşe.
İnadını kır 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 Ayşe.
Sen neymişsin be Ayşe? Affet beni dön Ayşe.